Merhaba arkadaşlar. Benim bir tanelerim nasılmış bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Yengeç Burcu için Eylül ayı tarot açılımı yapacağım. Eylül ayınızın çok güzel geçmesini dileyerek tarot açılımıma geçiyorum. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Haydi bakalım sizleri daha fazla bekletmeden açılımımıza geçelim. İnşallah Eylül ayı yengeç burçları için çok güzel geçer diyerek başlıyorum. 10 tane kartımızı seçelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Haydi bakalım başlıyoruz. Yengeç burcu arkadaşlarım sevinçli bir haber alacaklar bu ay ve kutlama yapacakları gözüküyor sevdikleriyle beraber. İlk kart güzel çıktı. Demek ki bu ay mutlu olacağınız bir ay olacak. Çünkü kutlama kartını verdi. Diğer kartımız Kılıç Prensi. Artık geleceğinize bakıyorsunuz. Kılıçlarınızı çekmişsiniz ve geleceğiniz için savaşacaksınız. Harekete geçeceğiniz gözüküyor. Diğer kartta oho! Demek ki benim arkadaşlarım burada kutlama yapacaklardı ya. Bir de hayatlarıyla ilgili savaşacaklardı. Demek ki aşk için mi arkadaşlar? Sizler aşk için savaşıyorsunuz, mücadele ediyorsunuz galiba ve kutlama da yapacaksınız. Kavuşma olacak arkadaşlarım sizler için, yengeç burçları için bir kavuşma olacak. Eğer birini seviyorsanız arkadaşlar duygularınızı açabilirsiniz sevdiğiniz kişiye. Çünkü ilahi bir güçle koruyor sizleri ve güçleneceksiniz. Aşk konusunda kavuşma da olacak, mutlu olacağınız gözüküyor. Diğer kartımız bak gördün mü, zenginlik de var. Ya yengeç burcu arkadaşlarım kutlama yapmasın da ne yapsınlar? Aşk geliyor. Hayatlar için savaşıyorlar. Kutlamaları var. Zenginlik kartında verdi. Yani sizler bolluk bereket içinde bir ay geçireceksiniz gibi duruyor. Ama nedense belinizi büken şeyler de var sizlerin. Sanki bu ay bir de belinizi büken konular da olacak gibi. Yani biraz problemler de yaşayabilirsiniz. Çünkü belinizi büken şeyler varmış. Bak burada da dua eder gibi çıkmışsınız. Yani dua ettiğiniz şeyler var. Olmasını istediğiniz şeyler var. Nedense bir de ah ettiğiniz insanlar da var gibi gözüküyor. Çünkü insanlar size bir takım şeyler yapmış galiba. Sizleri üzmüşler, incitmişler, kırmışlar. Sizler de sanki ah etmişsiniz o insanlara. Yani bir de dua ediyorsunuz hayatım güzel olsun diye galiba burada gözüken o.
Yani ettiğiniz dualarınız var, dilekleriniz var. Fazlasıyla istediğiniz şeyler var gibi gözüküyor. Çünkü dua ediyorsunuz, çok dua ediyorsunuz olarak da gözükmüş. Oho, gördün mü? İlahi bir güç de sana yardımcı olacak. Yapmak istediklerinde yardımcı olacak. Ama nedense sen sanki böyle düşünür vaziyette çıkmışsın. Yani acaba olmaz mı? Harekete geçsem mi, geçmesem mi? Ama bence harekete geç. Çünkü bak kutlama da yapacaksın. İlk kartını öyle verdi. Ya ilahi güç de sana yardım ediyor. Hadi kalk diyor, silkelen toparlan diyor. Yapmak istediklerini yap diyor. Bak gördün mü, sıkıntıların çıktı birazcık. Sizin galiba birazcık sıkıntılarınız da olacak bu ay. Yani sanki böyle inişli çıkışlı zamanlardan mı geçeceksiniz acaba bu ay? Çünkü çevrenizde sinsi insanlar var. Belki de onlar sizi çekemeyecekler. Ayağınızı kaydırmak için uğraşabilirler. Belki insanlar yüzünden biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü çevrenizde iyi insanlar dolaşmıyor. Ay kartı sıkıntıdır zaten. Biraz önce de görmüştük ya şurada belinizi büken şeyler de olacaktı. Demek ki belinizi büken şeyler insanların acaba dedikoduları, lafları mı olacak? Yani insanlarla uğraşmaktan biraz enerjiniz mi düşecek? Ya sıkıntılı olarak da çıkmışsınız. Ama hiç üzülmeyin. Bakın mutluluk kartını verdi. Sizler yine de şuradaki insanlara karşı hiç umursamayacaksınız demek ki. Bakın mutlu olacaksınız sevdiklerinizle beraber. Eşinizle, çocuklarınızla mutlu olacaksınız. Sevinçli haberler arda arda gelecek. Bence güzel olacak bu ay. Daha ne olsun? Güneş kartını verdi. Güneş kartı da karanlıktan artık aydınlığa çıkacağınıza işaret. Tertemiz sayfalar açılacak demek ki. Yani gerçekten hanenize güneş doğacak. Son kartımız çok güzel. Aslında ilk kartla son kart çok hoşuma gitti benim. Güzel çıktı. Burada kupa üçlüsüydü. Kutlama kartıydı. Kutlama yapacaktınız ilk kartınızda. Demek ki bakın karanlıktan aydınlığa çıkıyorsunuz ya, onun kutlaması demek ki bu. Haydi bir de sevdiğiniz kişiden, aklınızdaki kişiden iki tanecik mesaj alalım. Şöyle. Şu olsun. Hadi bir de bu olsun. Bir mi iki mi arkadaşlarım? Bir tanesini seçmenizi istiyorum. Bakalım sevdiğiniz kişi size ne söyleyecek? Hadi bir açalım. Beni kendinden uzaklaştırma dedi. İkiye bakalım. Kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor dedi. Beni kendinden uzaklaştırma, kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor.
Evet arkadaşlar, yengeç burcu arkadaşlarımın tarot açılımı bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başta sağlıkla, huzurla, mutlulukla kalın inşallah. Aşkla kalın. Oldu mu? Hadi bakalım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.